Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çok mükemmel bir yapay zeka aracını test edeceğiz, inceleyeceğiz ve sizlerle birlikte bu yapay zeka ile e, bir şarkı oluşturacağız. Evet, yanlış duymadınız. E, bestesi, müziği, hatta sözleri bu yapay zeka tarafından üretilecek. Biz sadece istediğimiz konuyu vereceğiz ve bize bu konu hakkında bir şarkı yap diyeceğiz. Ve saniyeler içerisinde bize çok güzel bir şarkı yapacak. Gördüğünüz üzere burada daha önce diğer kullanıcılar tarafından yapılmış örnekler var. Biz de kendi şarkılarımızı yapmak için üstte görünen adrese, ki bunu videonun altında link olarak da vereceğim, app nokta suno nokta A I, bu Microsoft tarafından geliştirilen bir yapay zeka aracı arkadaşlar. Bunu kullanabilmek için önce üye olmanız gerekiyor. Sağ alt köşede sign up, yani sign up diye yazılıyor. Orada o tuşa basınca şurada arkadaşlar Discord hesabınızda, Microsoft hesabınızda veyahut da Google hesabınızda bir üyelik oluşturup e, giriş yapabiliyorsunuz. Veyahut da eğer daha önce bir üyelik oluşturduysanız zaten altta sign in, sign in diye bir buton var. Ona dokununca da giriş yapabiliyorsunuz. Ben daha önce e, giriş yapmıştım. Bu yüzden kendi hesabım üzerinden işlemlerimi gerçekleştiriyor olacağım. Şimdi yeni bir şarkı oluşturmak için e, altta arkadaşlar Create diye bir bölüm var. Şuna tıklıyoruz. Şurada Create butonuna tıkladık. Daha önce benim oluşturduğum burada farklı farklı şarkılar var. İslami bir şarkı oluştur dedim. Gurbetle ilgili bir şarkı oluştur dedim. Ve farklı farklı böyle denemeler yaptım. Sizinle birlikte yepyeni bir deneme daha oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi hemen çok basit bir şekilde şu an aklıma gelen E-Rehber isimli bir YouTube kanalı hakkında bir giriş müziği oluştur diyelim. Aklıma ilk gelen şeyi böyle yazdım arkadaşlar. Hemen iki tane e, bizler için oluşturacak. Burada da gördüğünüz üzere elli credit left diyor. Tabii her iki tane oluşturduğunda size verilen krediden e, kullanmış oluyorsunuz. Böylelikle e, sınırlı bir kullanıma sahip oluyorsunuz. Gördüğünüz üzere orada kırka indik. Yani demek ki her bir şarkı beş kredi yiyor. Şimdi iki tane oluşturdu. Mucizelerin kanalı, bir de E-Rehber diye. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir müzik bizi bekliyor. Hemen basalım en alttakine, E-Rehber isimli olana. Şöyle şuradaki butona tıkladım ve
Küçük dünyasında gezin bakalım. Rehber ile sınırsız eğlence.
Yakalım. Bilgilendirin, şaşırtın hep bizi.
Bence gayet iyi arkadaşlar.
E-Rehber'e hoş geldin, buraya buyur gel. İçindeki renklere hazır ol, dünya ters dönebilir.
Bu da gayet başarılı bence. Hemen şöyle isme tıkladığımızda müziğin ismini arkadaşlar. Şöyle müziğin sözlerini de görebiliyorsunuz. YouTube dünyasında gezin bakalım, E-Rehber ile sınırsız eğlence yakalım gibisinden. Dahası da var. Şurada videoyu video olarak paylaş seçeneği var arkadaşlar. Download video, download audio diye iki seçenek var. Veyahut da sadece linki de paylaşabiliyorsunuz. Video olarak paylaştığınızda da size çok güzel bir video oluşturuyor. Hemen şöyle download dedim gerçi ben ama ee, şöyle download video dediğimizde bir bağlantıyı kopyala diyelim. Şöyle yapıştırayım. Gördüğünüz üzere
Küçük dünyasında.
sözleriyle birlikte bize bir video oluşturdu ve bu videoyu da indirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim açıkçası. Yaptığım bazı müzikler öyle kaliteli oldu ki çok şaşırdım. Bu yüzden sizlere de tanıtmak isterim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Siz de kendinizle ilgili, birinin doğum günüyle ilgili, kendi isminizle, sevdiklerinizle, ailenizle ilgili şarkılar oluşturmak, çocuklarınızla ilgili çocuk şarkıları oluşturmak istiyorsanız buraya sadece istediğiniz konuyu girmeniz yeterli olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendi, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.